<clears throat> Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Grow a Garden'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu ben biraz kastım ama şöyle e, Night Egg koymuştum. Dört tane video dışı. Bunlara şu şöyle. Ben bu yumurtalarda çok şanslıyım. Mesela iki tane baykuş çıktı bana. Bir tane hani mavi kurbağa var ya, ondan falan çıktı işte. Tekrar yerleştirelim. Night Egg. Bekleyin. C'de bakayım. Yokmuş. Night Egg. Heh. Şu an böyle e, bulut gibi çıkartıp hani şuradan dönüştürüyoruz ya, free upgrade falan diyor. Orada dönüştürüp ondan sonra da çok kasıyor şu an. Nasıl? Benim bir tane daha elimde olması lazım. Nerede oğlum? Nereye gitti? Bakın bunu. Aha orada. Oraya nasıl gitti ben de bilmiyorum. Orada bak. Ne diyordum? Unuttum bak. Neyse işte. Ha, paketleri falan açacağız bugün. Şöyle paket. Night Seed paket. Bu arada tamamladım. Baykuş'u almay almayacağım demiştim size. Almadım. Yani tamamlamış sayılıyorum. Bunları açacağım. Night Seed geldi. Şöyle güzel bir şey gelsin yeter ya. Ben güzel bir şey istiyorum. Skip'e basarak, yani geçmeye basarak hemen hemen geçiyoruz. Moonflower geldi bu arada, güzel. Efsane ve Gloves Gloves Room. Konuşamıyorum. Oha, bir tane daha geldi. Bir tane Star Fruit ne? Az önce gördüm. Star Fruit diye bir şey.
Bak solda. Heh. Yine solda. Efsanevilerden gelsin ya. On come on come on. Bu ne? Moonglow geliyordu la az daha. Daha paket var mı? Var. Az daha Moonglow geliyordu. Az bak Moonglow'un ihtimaline bakalım. Az çok az. Tamam. Bakalım. Ay o değil. Bu. Moonglow yüzde on ikiymiş. Star, Star Fruit de on beş ihtimalmiş yüzde. Var ya bu oradan Moon Blossom çıksaydı var ya <laughs> evin her yerini seksen beş tur atar. Böyle görünüyor şu anlık. Ne yapabilirim? Bu arada ben şu diskoları falan almadım. Yani süs diye bıraktım orada. Sizce alayım mı yoksa dursun mu orada yani? Şunları alayım da. Oğlum şu kakao kokonat var ya. Milattan önce iki bin yılı kalma oğlum. <laughs> Milattan önce kalma şeker şeyindi. Almıştım. Koymuş kalmıştı o bende. Ondan sonra koymuştum. Almadım, ondan sonra orada kalıyor. Milattan önce iki bin yılı kalmış. Apple seed falan var. Seed gelmiyor genellikle ya. Ben buradan çıkan şeylerle seed alıyorum. Bu arada size gösterdim mi bilmiyorum. E, artık her gece buradan baykuş çıkıyor. Benden meyve mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Dur. Hiçbir şey yok yine. Ne istiyorsun kardeşim? Ne var?
Bu da çok büyük ya. Bulut gibi de var. Bulut var. Bunu niye ben şey yapmışım? Tamam. Hadi artık yaz. Yazacaksın. Bir de kod şeyi var. Lunar Glow diye. Ben yazıyorum olmuyor. Mesela al. E, Lunar Glow on diye bir şey. Ama olmuyor. Telefon doldu, bir şey oluyor. Heh. Efendim? Ne istiyorsun ne? Etrafımda dönüyor. Ben gidiyorum. Bu arada ben ben telefondan oynadığım için e, küçük gösteriyordu. Yani ben anlamamışım, görmemişim. Yemek verip alabiliyormuşuz. Ben uğraştım o kadar. yirmi dokuz yaşında şu an. Bulut gibi. Bir yaşta atlasın alacağım hemen. Kozmetiklere alacağım. Bu arada kozmetiklere o kadar para vermeye gerek yok. Ne yapacağız oğlum? Yani adamlar gelip para ödemiyor sonuçta. Sana. Ne yapacağız ki? Çok gereksiz bence. Ben daha bu şey gelmeden almıştım kutudan ama işte ne olduğunu bilmiyordum. Almıştım öyle. Durmuştu, ondan sonra açmıştım. Yani pişmanım. Bu arada baya baya şey topladım. Yani baya baya basic sprinkle topladım. otuz yedi tane yani. Sadece Godly Sprinkle yok. O da yani dört tane var bende. Daha da yok.
Ne istiyorsun? Oğlum ya zenginim ya, bir de şeyim de var bir sürü. Meyvem de var. Herkes geliyor benden meyve istiyor. Ben de veriyorum. Çünkü niye vermeyeyim? Zenginim zaten. Çok kasıyor telefonumu. Çip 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 çip. Ee, ne yapabiliriz ki? Yani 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 yani. O zaman siz hepiniz eşrefte. Keşke fasulye olsa. Ah, siktir lan. Anında geldim. Aha. Var ya hiçbir şey çıkmıyor ya. Günlerdir. Günlerdir. Delirtecek beni. Sadece ortadaki yerden alıyorum. Ben bir e, on dört dakika sonra on dört dakikaya kadar işte video çekeyim falan. Ondan sonra göstereceğim size ne olduğunu. Bu arada göstereyim size nereye kadar geldiğimi. Du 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 du. Yani zengin zor. Tut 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 ama çok kasıyor. Olmaz ki böyle. Hı. Bir de bana yani yüzde dörtlük Night Owl var ya bunda. İki tane ondan çıktı. Bir tanesini hediye ettim. Birisini rastgele. Diğer hala en çok frog bende duruyor. Bir tane daha Night Owl var. Ya Rakun çok istiyorum ama Rakun o yok. Bulamıyorum Rakun. Shop'a baksam. Robux'um yok zaten. Neyine bakıyorum? Yani hiçbir şekilde olmuyor. Delireceğim.
Bu arada ben bugün okula gitmedim. Çünkü tiyatro için şey çıkardı. Ben de tiyatroya gitmedim. O yüzden okula gitmedim. Çok karmaşık anlattım. Annem annem arıyor. Bekleyin.